Kimi dinlerlerse dinlesinler. Hangi kitabı okurlarsa okusunlar. Ama ne olur önce Kur'an'dan hareket etsinler. Kur'an'dan hareket edince hangi sözlerin ayrık otu olduğunu anlayacaklardır. Öyle Kur'an çok zor kitaptır filan gibi milleti Kur'an'dan uzaklaştırıp durdular. Kur'an zor kitap değil. Kur'an Allah'ın yemin ifadeleriyle beyan ettiği üzere kolaylaştırılmış bir kitaptır. Kamer suresi on yedi, yirmi iki, otuz iki, kırkıncı ayetlerde dört defa aynı yemin ifadelerini kullanarak Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve lekad yessernel Kur'ane lizikri. Öğüt alınsın diye biz Kur'an'ı kolaylaştırdık, yemin olsun. Fehel min müddekirin. Hani öğüt alanlar nerede diye. Rabbimiz kolay olduğunu söylüyor. Bizim yiğidimiz yok diyor, zordur. Sen bundan anlamazsın. E Allah kolaydır diyor. Sen zordur. Peki kim haklı? Mahşerde görülecek. Şimdi programlar boyunca burada kardeşlerimize ayetler okuyoruz. Hangi birini anlamıyorlar? Niye anlaşılmasın ki? Zor anlaşılanlar olabilir ama bunun oranı yüzde bir, yüzde ikiyi geçmez. Kalan yüzde doksan beşi anla kardeşim.
Hocam son iki dakikamız kaldı. Benim daha önce programlarda söylediğiniz bir şey aklıma geldi bu söylediğinizden yola çıkarak. Yine yeni başlayanlar, okuyanlar için sizin tavsiyeniz iniş sırasına göre başlamaları.
Tabii. Çok önemli beş tane maddem var benim Keremciğim. Bir, Kur'an mealleri okunurken nüzül sırasına göre, iniş, iniş sırasına göre okunmalıdır. Bir. İki, bir mealle yetinilmemeli, birden çok meal okunmalıdır. Üç, mealler karşılaştırmalı okunmalıdır. Dört, mutlaka not alarak okunmalıdır. Çünkü mutlaka arada farklar olduğunu görecekler ve bunun doğrusu hangisidir sorusunu soracaklar. Beş, okumalarını mutlaka yavaş yavaş tefsirlere dönüştürmelidirler. İniş sırasına göre Kur'an-ı Kerim'i okurlarsa birinci okumada kafalarındaki soruların yüzde yetmiş, yüzde sekseni bitecektir. Bir defa okusunlar. Bir defa ne olur anlayarak okusunlar. İniş sırasına göre okusunlar. Birkaç meali karşılaştırarak okusunlar ve kısa tefsirlerle beraber okumalarını yapsınlar. Göreceksiniz. Emin olun, Kitabullah'ı daha çok seveceksiniz. Biz diyoruz ki işte Kur'an-ı Kerim'i çok seviyorum. Yalan. Niye yalan? Seviyorsun ama yüzüne bakmıyorsun. Nasıl sevgi bu? Seviyorsun, tanımıyorsun. Oysa tanıdıkça daha çok seveceksin. Sevi-, seviyorsan tanımalısın. Tanıdıkça daha çok seveceğini bilmelisin.